Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan ayı için çekimlere devam ediyoruz. Sizler için çok güzel bir tatlı tarifimiz var. Hem hafif hem çok lezzetli. Bursa'dan süt helvası geliyor. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. Evet, bu güzel tarif için kullanacağımız malzemeler: 7 su bardağı köy sütümüz var. Tepeleme dolu dolu 1 su bardağı şeker. Yine tepeleme dolu dolu 1 su bardağı un. Toplamda 150 gram geliyor un. 250 gram tereyağımız var. Ve üzerini süslemek için fındık, toz antep fıstığı kullanacağız. Buyurun hızlı bir şekilde tarife geçiyoruz. Yine Şirin bizlerle. Gördüğünüz gibi tepeme çıktı. Bir türlü kafesine koyamadım. Bırakmıyor. Buyurun başlayalım. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. 250 gram tereyağımızı tencereye ekliyoruz. Genelde lokantalarda hem tereyağı hem de margarin karışık kullanıyorlar. Ama biz tereyağı kullanacağız. Tabi sizler isteğe bağlı. Hem tereyağı hem margarin veya sadece margarin kullanabilirsiniz. Tereyağının erimesini bekliyoruz. Bir diğer taraftan da sütümüzü ocağa alacağız. Diğer ocağımızı da yaktık. Sütümüzü ekleyeceğiz. Şu bir. Şöyle gördüğünüz gibi köy sütü kullandığımız için rengi çok güzel. Burada da 6 su bardağı var. Toplamda 7 su bardağı sütümüzü tencereye aldık. Yavaş yavaş burada kaynaması gerekiyor. Tereyağını güzelce erittik. Şu anda hazır. Unu ekleyeceğiz. Ama ondan önce ocağımızı biraz daha kısıyoruz. Çünkü bu tarifin en büyük özelliklerinden bir tanesi de kısık ateşte unu kavurmak. Yavaş yavaş uzun süre kısık ateşte unu kavuracağız. Bir su bardağı dolu dolu unu ekliyoruz. Ocağımızı iyice kıstık. Ve unu kavurmaya başladık. Bu aşama biraz yorucu ama yine de genel itibariyle kolay bir tarif. Yani pratik bir tarif. Bu aşamada yaklaşık 15-20 dakika arasında kısık ateşte unu yavaş yavaş kavuracağız. Tam tamına 15 dakikadır bu şekilde un ve yağ kavurduk. Artık yeterli. Un kokusu çıktı. Mis gibi de tereyağı kokusu geliyor. Bu aşamada ısınmış sütü vereceğiz. Sütün hepsini birdenbire eklemiyoruz. Önce biraz kıvam aldıracağız. Güzel bir şekilde çırpacağız. Ardından tekrar süt ekleyeceğiz. Şimdi sütün bir kısmını verdim. Biraz daha ekleyelim. Güzelce karıştıracağız. Bu aşamada devreye çırpacak giriyor. İyice çırpıyoruz. Kazandibi ve tavuk göğsünde olduğu gibi güzelce çırpacağız. Yaklaşık 5-10 dakika çırpmamız gerekiyor. Sakız kıvamını alması lazım.
Biraz daha süt ekleyeceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağız. Şu an 5 dakikadır çırpıyoruz. Şöyle kıvamını göstereceğim. Yavaş yavaş sakız kıvamını almaya başlıyor. Çırpmaya devam. Bu aşamada şekerini ekleyeceğiz. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Daha son sütünü vermedik. Birazcık daha sütümüz var. Önce şekeri yedirelim. Sütünü ekleyeceğiz. Bu arada ocağımızın altı hala kısık ateşte. Bu şekilde devam ediyoruz. Az kaldı. Yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde çırparsak tatlımız kıvam alacak ve tepsiye dökeceğiz. Kalan sütü de ekleyebiliriz. Bu kadar sütümüz kalmıştı. Bunu da ekliyoruz. Çırpmaya devam. Şu an süt helvamız hazır. Artık tepsiye dökebiliriz. Şekerini verdikten sonra 5 dakika daha bu şekilde tahta kaşıkta karıştırdık. Kıvamını göstereceğim. Gayet güzel oldu. Çok fazla katı değil. Çok fazla cıvık da değil. Tam da istediğim kıvamda. Tepsiye alabiliriz. Bu şekilde bir tane tepsi kullanacağız. 35'e 25 geliyor. Ölçülerini buna göre ayarladık. Süt helvamızı tepsiye alıyoruz. Akışkanlığı gayet güzel. Tepsiyi biraz sallayıp düzleştireceğiz. Her yeri eşit olsun. Evet, şu anda tamam. Bir 5 dakika yüzünün birazcık kurumasını bekleyeceğiz. Ardından ısınmış fırına göndereceğiz. Süt helvamızı fırına göndereceğiz. Şu an fırınımızın sadece üst katı fanlı olarak çalışıyor. Yaklaşık 10 dakika boyunca üzeri karamelize olana kadar pişireceğiz. Süt helvamız hazır. Tam tamına 10 dakika boyunca fırında beklettik. Gördüğünüz gibi yüzü gayet güzel oldu. 5 dakika yukarı daha yakın beklettik. 5 dakika sonra birazcık bir alt kata aldık. Şu an çok güzel. Hemen fırından çıkaracağız. Birazcık soğutup servis yapacağız. Süt helvamız geldi. Dediğim gibi çok az soğumasını bekleyeceğiz. Ve ardından gelip önce sunum sonra servisini yapacağız. Şöyle bir bakalım sallanıyor mu? Evet. Gayet de güzel titriyor. Kıvamı güzel olmuş. Birazdan görüşmek üzere. Sıra geldi tatlımızı servis yapmaya. Şöyle yanık yerinden güzel bir dilim çıkartalım. Çok da fazla yanık yemeyelim. Çünkü yanık sağlığa zararlı.
Evet, kıvamı gayet güzel duruyor. Hala dumanın üzerinde yaklaşık yarım saattir dinleniyor ama daha tam da soğumamış. Bir dilim daha aldık. Bunu da diğer tabağa koyalım. Birisinin üzerine fındık koyacağız. Diğerine de fıstık koyacağız. Efendim, süt helvalarımız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şöyle güzel bir lokma alalım. Dediğim gibi videolarımızı Ramazan ayından önce çekiyoruz. O yüzden hakkınızı helal edin. Karşınıza tadım yapıyoruz. Müsaadenizle. Bismillah. Çok lezzetli olmuş. Şeker oranı gayet yerinde. Tereyağının kokusu buram buram geliyor. Nefis. Şöyle bir parça da fıstıklı yiyelim. Gerçi ben fındığı sütlü tatlılara çok yakıştırıyorum. Özellikle sütlaca fındığı çok yakıştırıyorum. Sakız kıvamını almış. Yani çatalı ağzınıza koyduğunuzda böyle çiğneme hissiyatı geliyor. Aynı sakız gibi. Kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Gayet başarılı olmuş. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.